Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyası havlu kenarı için yapabileceğiniz bir model göstermek istiyorum. Çok da şık, güzel bir model oldu. Ee, çok zor da değil, herkesin yapabileceği bir model. Bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi elli santimlik havlularımız için e, bu modelden e, dört tane kaya, üç tane çiçek yapmamız gerekiyor. E, yaparken e, bu e, kayalardan yaparsanız eğer e, kolaylık sağlıyor ve e, beş tane beyaz, altıncı yeşil olarak böyle bir örümcek kaya yaptım ben kayalarım için. Gelelim çiçeğimize. Çiçeğimi ilk yaparken orta kısmını tığla ördüm hanımlar. Ee, bunun yerine sihirli halka da kullanabilirsiniz iğne oyasından. Ben e, normal bir halka yapıp üzerine de sık iğneler yaparak e, gördüğünüz gibi bir orta oluşturdum. Biraz da aslında modelimdeki şu ortalara uyum sağlaması için yaptım bu şekilde. Daha sonra yaprak kısımlarını yapıyorum. Yaprak kısımlarında da e, altı taneden yapabilirsiniz. altı tane pırpırla üst kısımlarını da altı, beş, dört, üç, iki, bir olarak e, bitiriyorum ve yapraklarımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi gelelim çiçeğimize. Orta kısmımızı hazırladık. Yapraklarımızı yaptık ve çiçeğimizin şu kısmını da yine elimizde yapıp daha sonra havlunun üzerine ekleyeceğim. Bu kısma başladığımda üç tane büyük yuva oluşturuyorum önce. Daha sonra bu yuvaların içine altışar tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımın uzunlukları gördüğünüz gibi çok e, uzun değil. Altışar tane pırpırımı doldurduktan sonra açık rengimi başlarken artık havluma sabitliyorum. Burada ilk havluma sabitledim. Ee, zürafalarla topladım pırpırımı ve tekrar zürafalarla geldim. Her bu tarafa gelişimde ve her bu tarafa gelişimde havlumdaki zürafaya ekleme yapıyorum. Ee, çiçeğimi bunun üzerine yapmış oluyorum aslında. Sadece dediğim gibi yaprak kısımlarını bakın şu kısımlarını e, birleştirmemiş oldum. Geri kısımları birleştirdim. Tam altı sıra açık rengimle zürafa ilerliyorum. altı sıradan sonra tekrar koyu rengimi takıp burada ikinci zürafama başlayarak dört tane pırpır yapıyorum. Arada e, bir zürafa bırakarak yine ikinci zürafama batıyorum. Yuva yapıp dört tane pırpır yapıyorum. Yine bir ikinci zürafama yuva yapıp dört tane pırpır yapıyorum. Böylelikle tam altı tane çiçeğimin yaprağı oluyor bu şekilde.
Daha sonra açık rengimi tekrar zemine bağlayıp üst kısımlarından da dolaşıyorum. Buraya geldiğimde tekrar havluma sabitledim ve bıraktım. Çiçeğimizi böylece bitirmiş olduk. Şimdi ekran görüntüsü alabilirsiniz isterseniz şu şekilde. Zaten bu işte usta olan arkadaşlarımız e, bakarak yapabileceklerdir. Yapacak herkese kolaylıklar diliyorum hanımlar. E, bu arada zürafa aralarını, yani şu kısımları da yine sayabilmeniz için şöyle bir düzeltelim. Sizler de ekran görüntüsü alırsınız ya da videoyu kaydedip sonra tekrar izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.